Şimdi şöyle yapacağız. Bu Agah sülalesini topladı buraya. Biz de mecbur dağıtacağız.
Emniyettenmiş kendisi.
Belli mi kimi alacağımız?
Yok. Artık hangisi denk düşerse.
Sen bunu inceledin mi? Hı?
Yok, incelemedim.
Baksana bir.
İyi bir insan mıyım ben? İyi olacak, iyi olacak. Her şey geçecek.
Gecenin bir yarısı ne işi bu Allah aşkına?
Ha, bir hatırlayabilsem. Sonunda anlayacağım kim olduğunu. Köpek öldüren mi? Agah Beyoğlu mu?